Alo Doruk.
Sevgilim.
Günaydın.
Sana da günaydın.
Laboratuvara gidebiliyorsun değil mi? Bir değişiklik yok.
Gittim gittim. Test işlemleri başladı demek için aradım.
Doruk ya. Çok teşekkür ederim. Sen olmasan bu işi bu kadar hızlı halledemezdik.
Rica ederim. Sonucu canını sıkmayacak gibi çıksın da.
Umarım. Ne zaman alabilirmişiz peki? Onunla alakalı bir şey söylediler mi?
Akşama doğru alırmışız, çok beklemezsiniz dediler.
Oh, tamam, çok beklemeyeceğiz o zaman.
Aynen. Ömer ne alemde bu arada? Kıllandı mı bir şeyden?
Yok yok, hiçbir şey demedi. Zaten sabah da erkenden çıktı. Kimya ödevi için ekibiyle buluşacakmış.
İyi bari. O zaman ben de bir an önce kahvaltımı yapıp okula gidip sevgilime kavuşayım. Ama sen de öyle yap, olur mu?
Tamam, ben de öyle yaparım. Görüşürüz okulda.
Anlaştık. Öpüyorum.
Işık alıyor. E bir de eşyalı. E daha ne olsun değil mi?
Yani.
Biraz küçük gibi.
Aa, yo, yo hayır hiç de küçük falan gibi değil Suzan. Bundan önce baktığımız evde ben ellerimi böyle yapamıyordum. Tam açamıyordum. Burada bak açıyorum ne güzel. Öyle değil mi?
Yani evet doğru.
Hem ayrıca, ayrıca bak Ömer'lerin evi hemen üst sokak. Yani evladın gözün önünde olacak ya. Bıt buradasın, bıt oradasın. He?
Ne? Orası öyle tabii.
Tabii.
Siz en son ne demiştiniz kira için?
Üç bin ablam. İki de depozito alırım. Yani bu fiyatta bu civarda böyle ev mümkün değil.
Haklısınız.
Dışarı da çok güzel. Orayı da göstereyim.
Ee Suzan'ım ne diyorsun?
Vallahi ne diyeyim Akif? Yani ne diyeyim, koskoca villadan sonra tekrar böyle bir yere düşmek benim gerçekten çok moralim bozuk ya. Yani içimden hiçbir şey yapasım gelmiyor.
Deme, deme öyle deme. Ne olur, ne olur öyle deme bak. Vallahi billahi her şey yoluna girecek. Her şeyi toparlayacağız. İnan bana her şey eskisinden çok daha güzel olacak. Yahu sana Akif sözü ya.
Akif sözü.
He?
Benim bu sözle pek içim rahatlamadı desem.
Kırılıyorum derim. Hadi gel. Gel gel bir de bak dışarıda varmış. Dışarıya da bakalım hadi. Hadi canım. Hadi. Hep lambiri bak bunlar. Şöyle buyurun şu tarafta. Anam bak salıncak var ya. Sallarım da ben seni burada.
Buyurun bahçemiz.
Vay be ama. Vallahi bahçede bahçeymiş ha.
Ya.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben burada domates ekerim. Biber ekerim. Soğan ekerim. Şuraya bir tane kümes, iki tane tavuk. Çıt çıt yumurta oldu sana menemen. Vallahi bak menemenlik bahçe ya. Ben ne diyeyim sana ya? Süper bahçe ha? Ne dedin? Çok güzel ya.
Evet. Gerçekten güzelmiş.
Ha, çok güzelmiş gerçekten. Süper bence yani. Ne yapıyoruz? Tutuyoruz mu?
Yani tutuyoruz.
Tutuyoruz.
Tamam, tamam o zaman ben hemen bir koşu arabadan mukaveleyi alayım, geleyim imzalayalım.
Hadi bir koşu al da gel de imzalayalım. Hadi bakalım vallahi moralim yerine geldi ya. Ne kadar güzel, güzel oldu. Suzan, Suzan'ım yapma. Bak kurban olayım yapma. Sen böyle mahzun olunca ben çok kötü oluyorum ya.
Vallahi Akif ne diyeyim? Tamam ev işini hallettik. Tuttuk diyelim burayı. E, yani ben yeniden nerede iş bulacağım? Ne yiyip ne içeceğiz? Yani biz o işleri nasıl halledeceğiz?
Sen merak etme. O iş bende. Ahu gözlüm sen merak etme ya. Halledeceğiz her şeyi. Senin yanında Akif Atakul var ya. Sen Akif Atakul de gerisini merak etme ya.
Ha, Ömerciğim bir bakar mısın?
Buyurun hocam.
Benim acilen öğretmenler odasındaki toplantıya katılmam gerek. Beni bekliyorlar da. Şu zarfı rica etsem Sarp'a veya Yasmin'e verebilir misin?
Anlaşıldı.
Senin bilmek istediklerine başlayalım ha?
Babam. Yani biyolojik babam. Kim o? Adı ne?
Ahmet. Ahmet Yılmaz.
Ee, bir şey mi oldu?
Aa, hocam bir şey sorabilir miyim?
Sor tabii.
Kim bu Ahmet Yılmaz?
Ahmet Yılmaz okulumuzun yeni sahibi. Sarp'ların da babası işte.
Sarp'ların babası.
Evet. Geçen sene okulu satın alan Sevgi Hanım'ın oğlu. Ne oldu ki?
Yok, öylesine sordum ya. Bir şey yok.
Tamam. Ee, zarfı vermeyi unutma. Babaların eli edecekler. Tamam. Hadi iyi dersler.
Ahmet Yılmaz. Sevgi Yılmaz.
Kuzi mektubum var, hayırdır?
Bu ismi hatırlıyor musun?
Futbolcu gibime geldi. Şa- kim bu? Ünlü falan herhalde.
Yok be oğlum, ne ünlüsü? Babamın adı, babamın. Hatırlasana, bakmıştık bir sürü çıkmıştı hatta.
Ya ee, ne, ne alaka?
Sarp'ların babasının ismi Ahmet Yılmaz. Sevgi teyze de Sevgi Yılmaz oluyor işte.
Ha. Tesadüfe bak ya. Vallahi ne tesadüf ama. Hatırladım bak şimdi sen söyleyince bir bir zorladım böyle bir geriye gittim. O gün hatta bakmıştık böyle internette yüz binlerce Ahmet Yılmaz vardı. Bence aşırı normal gibi geldi.
Ya iyi de ne bileyim Sevgi teyzenin bir anda hayatımıza girmesi falan. Aklımı karıştırdı işte.
Yani. Ben sana asıl ne diyeceğim? Bu Akif Bey var ya, her gördüğünde beni böyle bir adımı farklı söylüyor. Yani bir böyle bir Oğuzhan diyor, bir Olcay diyor, bir Oktay diyor. Oktay çok saçma çünkü. Herhalde ama sana bir şey değil mi? Bu aralar bana gıcık oluyor ama tahminimce yaşlılıktan çok normal. O ya hafıza kaybı çok normal bir şey. En azından O'la başladığını...
Ben ne diyorum, sen ne diyorsun oğlum? Adamın ismi babam, babamla aynı aynı. Bu ne demek anlayabiliyor musun?
Oğlum anlıyorum anlamasına da bir bilemedim sanki.
Ben de bilemedim kuzen. Ben de bilemedim.
Peki o adam senin baba...
Şşş. Yok öyle bir şey. Unut. Yok öyle bir şey oğlum. Tamam.
Oğulcan bir bakar mısın oğlum?
Hadi.
Geldim hocam. Ah be Ömer'im. Ah be canım kuzum. İnşallah o senin baban değildir.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.